Günün özeti. CHP'li Aykut Erdoğdu Twitter'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben sizi seçimle indirdikten sonra vatana ihanetten yargılanmanız için tüm gücümle çalışacağım yazmıştı. Erdoğan, Erdoğdu hakkında 250 bin liralık tazminat davası açtı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da şikayeti kabul ederek Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla soruşturma başlattı. Sağlık Bakanı Koca Yeni Şafak gazetesine konuştu. İkinci dozdan 6 ay sonrası için tavsiye edilen 3. hatırlatma dozunun Türkiye'de geliştirilen yerli aşılarla yapılabileceğini söyledi.
Hoş geldiniz genel başkanım.
Dün AK Parti'nin sosyal medya hesabından Pinokyo emojisiyle birlikte paylaşım yapılmış, yarın saat 14'te ifadeleri kullanılmıştı. 14'te AK Parti'nin Twitter hesabından bir video yayınlandı. Paylaşılan animasyonda CHP yalan üretim merkezi olarak nitelendiriliyor. Yalan jeneratörü ve insafsız yalan aracı gibi makinelerle yalan üretimi yapıldığı iddia ediliyor.
Ha bu arada şu jellerden sürmeyi ihmal etmeyin.
Dezenfektan mı?
Hayır, yüz kızarmasına karşı geliştirdiğimiz bir formül.
29 Nisan Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs Pazartesi sabah 5'e kadar tüm iş yerleri faaliyetlerine ara verecek.
CHP Twitter hesabından paylaştığı 128 saniyelik videoyla tam kapanma süresinde herhangi bir destek paketinin açıklanmamasını eleştirdi. Videoda zor durumdaki esnafla yapılan röportajlardan kesitlere yer verildi. Muhalefet liderleri sosyal medyada 128 milyar zinciri başlattı. CHP lideri Kılıçdaroğlu, İyi Parti lideri Akşener'i, Akşener, Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nu, Karamollaoğlu Demokrat Parti lideri Uysal'ı etiketleyerek 128 milyar dolar nerede diye sordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, hakkında açılan türbede elleri arkadan bağlı yürüyüş soruşturması ile ilgili konuştu. İnsanlar bu olaya güldü, dalga geçti dedi. Bunlar milli bir spor geliştirdi. İmamoğlu'yla mücadele etmek ifadelerini kullandı. Soruşturmanın akıl tutulması olduğunu belirtti. İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Çataklı, soruşturmanın bir diğer kolunun HDP'li belediye başkanlarını ziyaret etmek olduğunu söylemişti. İmamoğlu, seçilmiş bir başkanı ziyaret ettim dedi, acizlik kelimesini kullandı. Camide Furkan Vakfı üyesi gruba yapılan biber gazlı müdahale tartışılırken Gaziantep Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek görev süresinin dolmasına 6 ay kala emekliliğini istedi. Gazeteci Barış Yarkadaş, Muharrem İnce'nin yeni partisi Memleket Partisi'nin logosunun görselini paylaştı. Partinin logosu Türkiye haritası şeklinde olacak. Logoda haritanın ortasında nazar boncuğu şeklinde et işareti bulunacak.
Merkez Bankası Mayıs ayı beklenti anketini yayınladı. Yıl sonu dolar TL beklentisi 8.57'den 8.71'e yükseltildi. Yıl sonu TÜFE beklentisi de %13,12'den %13,81'e çıkarıldı. Dünyaca ünlü sanatçı Banksy'nin eseri kripto parayla satılacak. Sotheby's düzenleyeceği müzayede için kripto para borsası Coinbase Global'la bağlantı kurdu. Love is in the Air tablosunun satışa sunulacağı müzayedede ödeme olarak Bitcoin ve Ethereum kabul edilecek. Eski Amerikan Başkanı Trump seçimi kaybettiğini kabullenmediği süreçte Twitter, Facebook, YouTube gibi sosyal medya platformlarından yasaklanmıştı. Trump yasağı aşmak için kendi sosyal medya platformunu kurdu. Trump'ın kendi internet sitesinde yer alan From the Desk of Donald J. Trump, yani Donald J. Trump'ın masasından adlı bölümde yazdığı ilk mesajlarında seçimleri hile yüzünden kaybettiği iddiasını tekrarladı. Çin'in geçen hafta uzaya fırlattığı ve gelecekte Çin Uzay İstasyonu için kullanılması planlanan modelleri taşıyan 21 tonluk roketin kontrolden çıktığı ve dünyaya düşebileceği açıklandı. Roketin düşebileceği bölgeler arasında New York ve Madrid'le birlikte İstanbul'da bulunuyor. Bu sene hac ibadeti olur mu? Bu soru merak ediliyor ancak kaynaklara göre Suudi Arabistan'ın bu yılda haccı yasaklamayı planladığı iddia edildi. İspanya La Liga yönetimi evinde tüm takıma öğle yemeği veren Barcelona kaptanı Messi hakkında koronavirüs önlemlerini ihlal ettiği gerekçesiyle soruşturma başlattı. Messi para cezasıyla karşı karşıya. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kız Kulesi için çalışmalara başlandığını duyurdu. Restorasyon sürecine gireceği belirtilen Kız Kulesi, kültür ve sanat merkezi haline getirilecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.